Evet.
Herkese merhaba. Evet, Ramazan'ın on beşinci günü ve dünkü yemeğimizden sonra bugün ismini hiç söyleyemediğim bir yemek yapacağız. Magnolia.
Evet.
Doğru oldu mu?
Evet, bugün magnolia yapacağız. Sütlü bir tatlı. Çilekli ya da muzlu tercih edebilirsiniz. Ee, bir litre sütümüz var. Bir bardak toz şekerimiz var. Bir kahve fincanı e, mısır nişastası var. İki böyle tepeleme yemek kaşığı unumuz var. Bir tane de vanilyamız var. Ee, süslemek için işte bisküvi, meyve olarak muz ya da çilek. Bir de e, muhallebi piştikten sonra bir pakette krema ekleyeceğiz. Krema şu an dolapta. Ee, şimdi bütün malzemeleri karıştırarak başlayalım. İlk önce sütümüzü ilave ediyoruz.
Daha ocağın altını açmadık.
Yok. Ee, bir kahve fincanı mısır nişastamız var. Şöyle koyalım. İki tepeleme yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ee, bir bardak toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ee, vanilyayı biraz so- sonra ekleyeceğim. Şimdi biraz bunları karıştırıyoruz böyle.
Ocağı açmadık hala.
Yok. Evet, şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Vanilyayı e, puding pişince ilave edeceğim.
Bu yaptığın şu an puding o zaman.
Yani muhallebi, puding işte evde normal tatlılarımıza yaptığımız bir karışım aslında.
Arkadaşlar bu arada kanalımızı abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Evet, bu bizim için önemli. Motivasyon kaynağımız dermişiz. <laughs>
<laughs> E tabi canım, yani ne, videomuz ne kadar çok beğenilirse biz de o kadar bu işi yapmaya, bu videoyu çekmeye daha çok motive oluyoruz aslında.
Böyle karıştırarak devam edeceğiz.
Ne kadar karıştıracağız? Tahminim kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Kaynayana kadar bilmiyorum. Aha.
Kaynayınca tekrar görüşeceğiz.
Evet, e, muhallebimiz epey bir koyulmaya başladı. Gördüğünüz gibi şöyle biraz katılaşıyor. Şöyle bir fofurdayınca hemen kapatacağım.
Soğumayı bırakacak mıyız yoksa?
Bir on dakika sonra krema ve ben e, içine iki yemek kaşığı da labne peyniri koyacağım.
Labne peynirini biz mi koyuyoruz yoksa hani literatüründe mi var?
Normalde olanları da var. Her kreması, evet, yani krema konulmayan e, böyle muhallebili magnolialar da var.
Ha, bu kişinin yine ağız tadına da göre değişiyor yani.
Yani herkes bu vanilya, vanilin yani.
Bu koyduğumuz neydi? Altı açık hala.
Evet.
En son vanilin koyduk. Ve hala altı açık.
Vanilin koyunca kokusu değişti yalnızca.
Evet. Yani aslında şöyle vanilya özütüm de vardı ama bu biraz yoğun kokuyor. Şimdi çocuklar da yiyeceği için sevmeyebilirler. Yani epey keskin kokusu.
Evet, cidden bayağı epey keskin.
Ee, vanilya aroması diyor.
Bence gerek yok.
Sıvı bu ama dediğim gibi çocuklar yemeyebilir. O yüzden her şeyi koyamıyorum maalesef. Evet.
E bu bizim için geçerliyse diğer aileler için de geçerli aslında.
Yani bilmiyorum, damak tadına göre değişebilir. Nasıl isterseniz. Gerçek vanilya çubuklarının tanelerini de koyabilirsiniz evinizde varsa. Evet.
Muhallebimiz oldu.
Evet, bir on dakika dinlendikten sonra kremasını ve peynirini koyup çırpacağız, soğutacağız. Ee, şimdi pudingimiz ya da işte muhallebimiz yeterince soğudu. Ben tencereyi tutabiliyorum. on on beş dakikadır böyle hem karıştırarak soğuttum. Şöyle alayım. Şimdi e, bu kasede e, iki kaşık labne peyniri var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şöyle.
Evet, şimdi görüyoruz.
iki kaşık labne peyniri koydum. E, bir kutuda krema koydum ve bunları çırptım öncesinde. Şimdi e, mikserle yavaş yavaş ilave edeceğim çırpmaya böyle. Az az.
Şöyle görebileceğimiz şekilde kamerayı dökersen.
Bir şey olmaz, ben şimdi koyacağım hepsini. Hmm.
Bunun tat versin diye mi koyuyoruz?
Evet, daha lezzetli oluyor.
Neydi? Labne.
Labne peyniri ve krema.
Evet. Şimdi
Evet, karıştırıyoruz. Burada birazcık uzun çırpmamız gerekiyor. Böyle bir beş on dakika kadar. O zaman e, kıvamı çok daha güzel olacak.
o zaman şu an kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Bu yaklaşık beş ile on dakika arası. Artık sizin kendi göz kararınıza göre.
Evet.
Ve zaten bittiğinde ekranda göreceksiniz.
Evet, muhallebimizin kıvamını görüyorsunuz. Ee, gayet güzel oldu. Şöyle hafif de bir katı kıvamı oldu. Ee, krema ve labne peyniri de lezzet kattı. Şu an tadına bakamıyoruz ama zaten biraz da ılık şu anda. Şimdi e, önce şöyle bardaklarım var. Görebiliyor musunuz?
Şimdi gördük.
Evet. Yani içine şöyle dolduruyorum.
Şöyle iki kaşık bundan koydum. Üzerine şöyle rondodan çektiğim eti burçak bisküvilerimiz vardı. Ve onlardan koyacağım. Şöyle e, ben muz koyuyorum buna.
Muzu yatay mı koyuyorsun?
Yani nasıl denk gelirse fark etmez aslında. Şöyle. Yine tamam.
Biraz daha şöyle içeride koyar mısın?
Yine kremasını ilave ediyorum. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum.
Buraya bak. Benim elimin olduğu yere getirirsen.
Şöyle.
Hı, evet.
Şöyle. Ay. Şimdi birazcık daha bisküvi koyacağım. Yine biraz muhallebi. Ee, şöyle üzerine bir tane de muzu batırabiliriz. Evet. Benim çileklerim böyle çok iç açıcı değildi. Ee, maalesef çürük çıktı. Biz güvenerek almıştık ama. O yüzden e, ayıklayabildiğim kadar ayıkladım. Biraz da iyi olanları çocuklar yedi. O yüzden bunları böyle küp küp doğrayacağım. Çok böyle e, şekilli koyamayacağım. Şöyle içlerine küp küp doğrayarak ilave edeceğim. Bir tane de çilekli yapacağım. Yani süslemesini, meyvelerini siz nasıl istiyorsanız o şekilde tercih edebilirsiniz.
Şimdi sen bir taneyi tamamla. O hepimize bir örnek ol.
Bir tane tamamladım muzlu.
Muzlu.
Aha. Şimdi muz koydum, o muzlu olduğu için.
Üstüne çilek atmayacak mısın onu?
Şimdi bir tane çilekli yapacağım. Çileklerimizin çoğu çürük çıktığı için e, çok böyle görseli hoş bir şey yapamayacağız.
Tamam, problem değil. Sorun değil. Evet arkadaşlar.
Ama
Neydi ismi?
Magnolia.
Magnolia'mıza muzlu bir örnek size.
Hı hı. Ee, iyi, bu da aynı olsun.
Şimdi çilekliyle son kez bir örnek yapıyoruz.
Evet, geri kalanlarını istediğiniz gibi kaselere de olabilir.
Geri kalan artık tamamen sizin tercihiniz.
Ee, isterseniz bunları böyle bir biraz böyle derin borcam gibi değil de mesela böyle bir fırın kabı olabilir. Ee, ona dö- dökebilirsiniz. İşte bir kat bisküvi koyabilirsiniz. Alttan alması kolay olsun diye. Üzerine işte pudingini koyarsınız. Üzerine meyvesini koyarsınız. Tekrar bisküvi, tekrar puding. Böyle e, dilim dilim. Çünkü dolapta soğuyunca da biraz e, kıvam alacak bu. Dolayısıyla istediğiniz gibi yapabilirsiniz yani.
Şuradan şöyle çileklerimizi de alalım. Ee, evet, e, hazırladık kuplarımızı. Böyle e, altta magnolia. Görünüyor mu şu anda?
Evet.
Altta magnolia, bisküvimiz, meyvemiz, tekrar muhallebi, tekrar bisküvi ve tekrar muhallebi. Üzerine böyle süsledim. Eğer çileklerinizi mesela akşama ya da yarına kullanacaksınız, üzerine bal ya da jöleyle kaplarsanız onlar da daha e, fresh ve taze görünürler. Dolapta kötü olmazlar. E, bu çilekli olanı. Şöyle, ay pardon. Bu da muzlu. Ee, yine aynı katman katman. İstediğiniz gibi en altı bisküvi de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. İsterseniz meyvesiz yapabilirsiniz. İsterseniz bisküviye çok az tarçın ya da ne bileyim böyle kıtırlık vermesi için e, kuru yemişleri hafif tavada kavurarak e, biraz böyle ezip de koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi <laughs> tatlılarımız hazır. Afiyet olsun. E, kanalımızı beğenmeyi, e, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. E, iyi akşamlar diliyorum.
Yorumlarınızı, yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz.
Evet. İyi akşamlar.
İyi iftarlar.